Kur'an-ı Azimuşşan'ımızda bazı ayetler ve özellikle hadis-i şeriflerdeki bazı ifadeler, mesela cennete girmez, dedikodu yapan cennete girmez diye hadis var. Cennete kim girmez? Kafir girmez. Bu örneği mesela sadece bunu ele alalım. Cennete girmez ifadesi. Kur'an-ı Kerim'den de bu tip cümleler. Mesela Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Zalimlerin ta kendileridir. Fasıkların ta kendileridir diye ayet var ortada. O ayetlerdeki üslup, onun gibi başka ayetlerde tabi var. Ve hadis-i şeriflerde belli bir eylemin Müslüman üzerinde de olsa kafirliği yansıttığını görebiliriz. Mesela kadınlarla ilgili hani Müslim'deki meşhur hadis-i şerif, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yani cennetin kokusu şu kadar mesafeden duyulacağı halde, işte tam Türkçe olsun diye anlatayım, kıvırta kıvırta sokaklarda yürüyen kadınlar, yarı çıplak, yarı örtülü kadınlar o cenneti koklanamayacaklar buyuruyor. Yani burun kabiliyetleri kaybolup da mı cennete girecekler demek bu? Yok, cennete girmeyecekler demektir. Bu tip ifadeleri Kur'an'dan ve hadisten toplayıp yarı okuma yazma bilir bilmez bir adamın eline verdiğiniz zaman onun eline otomatik bir silah vermiş gibi olursunuz. Paldır küldür onun insanların dinini sona erdirdiğini görebilirsin. Dedikodu yapanı gördü, kafir. Yarı dar pantolon giyen kadını gördü, kafir. Onu işte sen oy kullandın filan seçimde, tamam lan, nerede? Hazreti Ömer'in sandığında mıydın sen? Yo, demokratik bir sandıkta. Kafir herif. Senin soyun da kafir zaten. Ki o, al sana bir kafirlik makinesi. Otomatik kafir. O üretiyor. Kafir üretir sürekli. Bu Allah'ın en ağır hükümleriyle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en muazzam kuralları ile çocukça oynamaktır.
Tehlike budur zaten. Çünkü neden? Gerek o ayetlerin ve gerekse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biraz önce örneğini verdiğimiz hadisi şeriflerinin hepsinin belli bir kalıbı var. Belli bir anlatım tarzı var. Bir defa bunun Arapça bir edebiyat türü bu. Bunu anlamak için bir Arapça bilmek gerekiyor. İki, her bir cümlenin altyapısı var. Yani o cümleden önce bir anlatımı var sallallahu aleyhi ve sellemin. Ne kastettiği anlaşılıyor. Ayetlerde bir anlatım var. Ne kastettiği anlaşılıyor. Ayetler yukarıda Yahudilerin Allah'ın şeriatını çiğnemelerini anlatıyor. Aşağıda da onu müminlere örnek veriyor gibi. Bu sebeple <coughs> bu tür ayetler ve hadisler bir, bunu inkar ederek yapanı kastediyor. İki, ey müminler aklınızı başınıza alın, bu işler sizi sonunda küfre götürür, kafirlere benzemeyin diyor. Üç, herkes cennete girerken siz bunun hesabını vermeden cennete giremezsiniz. Cennete girememiş olursun. Bunun hesabını cehennemde öder, öyle girersiniz cennete. Dört, bu bir nankörlüktür. Sakın bunu yapmayın. Nankörlük size yakışmaz. Beş, artık anlayın, bu ucu kafirliğe gittiğine göre hayatınızı düzeltin, ahlakınızı düzeltin. Altı, yani Allahu Teala'nın meşiyetine kaldın artık. Cennetin eğer affederse Allah seni, yoksa affetmezse girdin cehenneme gibi pek çok derin manalara geliyor. Onlarca sene, binlerce müçtehit oturup bunun hangisinin ne manaya geldiğini araştırarak büyük bir kültür ortaya çıkardılar. Allah onlardan razı olsun. Şimdi çoluk çocuğun eline düşüp de Müslümanların birbirinin imanını boğazlayacakları oyuncaklar değildir bunlar. Ortaya bu sefer üçüncü bir hata daha çıkıyor. Nedir o? Bir de yani bu tekfir konusuna bir de Allah'ın ayetlerini, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini alet ediyor mümin. Bu da bir başka tehlike. Ama tatmin ettiği şey kendi boğma hırsıdır. Akrepliğini tatmin ediyor sadece. Müslüman sayısının azalmasından hoşlanmak akrepliktir. Buna razı olması Müslümanın hatadır zaten.